Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Avustralya'nın Türkiye. Evet, Türkiye benim, ben başta söyleyiversim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Türkiye benim, ilerliyorum. Olamaz, tüpü kaptırdım herhalde. Hı-hı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Evet. Arkadaşlarım var da. İşte ses ediyor. Biz de ne yapalım ki? İdare edeceğiz. Aa, özür dileriz arkadaşlar ses için. Arkadaşlar ilerliyoruz. Allah aşkına kanala abone olun. Evet. yüz gol çekmem için abone olun. Daha çok bu şeyiz bakın. Oo. Evet arkadaşlar. Yanımda arkadaşım Ali var benim.
Yarın koyun kesecek bizi.
Evet arkadaşlar, devam ettim. Arkadaş koyun kesiyoruz diyor. Benim arkadaş yani. Şöyle ben niye ileri şut çekeceğim, anladın mı? Şöyle daha kolay şut çekmem için. Arkadaşlar yine abone olun. Abone olmadıkça ben böyle yenileceğim belli oluyor. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Türkiye'ye. Yani ben. Oo, çıkardı. Çok güzel oldu. Oo, yine gol arkadaşlar. Tam tamına üç gol mü çektim ben? iki gol sanıyorum. Şu topu kapmazsa daha güzel olacaktı ama. Şu Nehut'ten de iki taraftan bir tarafa geçeyim. Hoppa. Sen beni salak zanneder, senden top almayacağım. Onu bile yakalamıyor la ya. İnanmıyorum arkadaşlar.
Oo. Ne? Oo. Arkadaşlar reklam oldu. Şu reklamı geçelim. Böyle şeylere inanmayın. Dakikada şarj dolduruyormuş. Evet diyecektim. Hayır. Şöyle arkadaşlar. Şut şöyle ağır çekerse hiçbir şey olmaz. Şuta bak. Böyle kaleci görmedim ben. Bakın izleyin arkadaşlar. Şurada şöyle çektiğim kaleci tuttum. Koşarak içeri bile girsem yine gol yaparım. Tam tamına dört gol olmuş. İyi güzel. Ha bu arkadaşlar. Evet. Şimdi şutu çekelim. Kaleci tuttu, çekelim yine gol. Abi şu kaleci tutabilirdi o şutu. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Arkadaşlar biraz gelişmeye başladım ha. Yalnız ben. Evet, şöyle de şut çek. Oo, kendi ellerimle kattırdım. Bak bak bak. Bak bak. Belki şut çekebilirdim orada. Çıkma çıkma çıkma. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle bir şut çeksek. Şöyle de bu patlatsak. Oo. Arkadaşlar orada bu, bu tutabilirdi bu şutu. Abone olmayı unutmayınız. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanal açtım. Şöyle bir şut gir. Gir gir. Şöyle. Bugün bu şutu çekmezsem ben de hakkı değilim. Allah.
Selam kardeşler.
Şöyle pas bile attırmayacağım ben ona.
Uzun pas ver, uzun pas. Uzun pas ver, uzun pas. Uzun pas ver, uzun pas. Evet arkadaşlar. Evet, tam tamına videoyu devam ettirdim ve penaltı olmasını bekledim. Bak şuta, bak şuta. Biraz daha köşeden gitseydi şut çekermiştim bak. Bir saniye arkadaşlar. Şuraya pas vereceğim arkadaşlar.
Hayır babam.
Şöyle.
Hayır babam bir kişiyle konuş.
Penaltı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Son.